Ah, o boyun tutulması. Sanırım hepimizin en az bir kere yaşadığı o can sıkıcı, insanın bütün gününü mahveden, hareketlerini kısıtlayan bir ağrı. Peki bu kadar yaygın olan bu sorunun arkasında aslında neler yatıyor? Gelin bu konunun şifrelerini hep birlikte çözelim. Evet, o hissi sanırım hepimiz biliyoruz. Sanki gece biri gelip boynunuza bir kilit takmış gibi. Aniden geliyor, bütün planlarınızı alt üst ediyor ve gününüzü gerçekten zorlaştırıyor. Peki ama boynumuzda tam olarak ne oluyor da bu hale geliyoruz? İşte şimdi bu sorunun peşine düşeceğiz. Her şeyden önce temelden başlayalım. Boyun tutulması dediğimizde tam olarak neden bahsediyoruz? Nedir bu durumun tıbbi karşılığı? Aslında olay temelde bir hareket kısıtlılığı ve buna eşlik eden bir ağrı. Hani yanınızdaki birine bakmak için bütün vücudunuzla bir robot gibi dönmek zorunda kalırsınız ya, işte tam olarak o durumdan bahsediyoruz. Yani bu basit bir ağrıdan çok daha fazlası, yaşam kalitesini doğrudan etkileyen bir şey. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu rahatsızlık genelde tek bir belirtiyle kalmıyor. Ağrı sadece boynunuzda lokalize olmuyor, bazen omuzlarınıza, hatta kollarınıza kadar yayılabiliyor. O bölgedeki kasların gerilmesi, o bildiğimiz sinir bozucu gerilim tipi baş ağrılarını da tetikleyebiliyor. Hatta bazen kola vuran uyuşma ve karıncalanma hissi bile yapabilir. Peki, iyi güzel de bu ağrıya ne sebep oluyor? Genelde aklımıza birkaç şey gelir ama bazen asıl sorumlu hiç beklemediğimiz bir yerde gizli olabilir. Gelin şu sorumluları bir tanıyalım. Şimdi aklımıza ilk gelenler genelde fiziksel nedenler, değil mi? İşte yanlış bir pozisyonda uyumak, saatlerce başımız önde telefona bakmak ki buna artık teknoloji boynu deniyor ya da ani bir hareket yapmak. Bunlar en bilinenler. Ama madalyonun bir de pek konuşulmayan diğer bir yüzü var. Duygusal tetikleyiciler. Yüksek stres, kaygı, taşıdığımız o duygusal yükler, farkında bile olmadan kaslarımızı sıkmamıza, adeta bir yay gibi gergin durmamıza neden oluyor. Hatta bakın, psikosomatik araştırmalar bu zihin-beden bağlantısı hakkında çok çarpıcı bir şey söylüyor. Bu alıntıda da denildiği gibi bazen taşıdığımız o manevi yükler, affedemediğimiz insanlar veya olaylar kendilerini fiziksel bir ağrı olarak tam da boynumuzda gösterebiliyor. Yani aslında zihnimiz yorulduğunda bedenimiz bize bir sinyal gönderiyor. İşte bu noktada hepimizin aklına o korkutucu soru geliyor. Benim yaşadığım bu şey basit bir kas spazmı mı yoksa daha ciddi bir durumun, mesela bir boyun fıtığının habercisi olabilir mi? İkisi arasındaki farkı nasıl anlayabiliriz? Bu ikisi arasındaki farkı anlamak, inanın çok önemli. Bakın, boyun tutulması genelde bir kas spazmıdır ve ağrı daha çok boyun bölgesinde kalır. Birkaç gün içinde de yavaş yavaş geçer. Ama boyun fıtığında olay farklı. Orada omurlar arasındaki disklerden biri bir sinire baskı yapıyor. İşte bu yüzden ağrı sadece boyunda kalmaz, kola, ele yayılan keskin, elektrik çarpar gibi bir ağrı, hatta güçsüzlük ve uyuşma yapar. Ve en önemli ipuçlarından biri, ağrınız bir haftadan uzun sürüyorsa ve özellikle geceleri daha da kötüleşiyorsa bu fıtık ihtimalini akla getirmeli. Ve bazı durumlar var ki bunları asla ama asla hafife almamamız gerekiyor. Biz bunlara kırmızı bayraklar diyoruz. Eğer boyun ağrınızla birlikte ateş, kusma, kollarınızda ya da bacaklarınızda bir güçsüzlük veya denge sorunu yaşıyorsanız veya bu ağrı bir kaza ya da travma sonrası başladıysa hiç vakit kaybetmeden bir doktora görünmek şart. Çünkü bu belirtiler çok daha ciddi bir durumun işareti olabilir.
Peki bu can sıkıcı ağrıdan kurtulmak için ne yapacağız? İyi haber şu ki elimizde birçok seçenek var. Hem evde kendi kendimize uygulayabileceğimiz yöntemler hem de profesyonel destek alabileceğimiz tedaviler mevcut. Gelin önce evde neler yapabiliriz ona bir bakalım. İşte size 4 basit ama gerçekten etkili adım. İlk 1-2 gün dinlenmek önemli. İlk 48 saatte soğuk bir kompres oradaki iltihabı ve şişliği almaya yardımcı olur. Sonrasındaysa sıcak uygulamaya geçerek kasları gevşetebilir, kan dolaşımını artırabilirsiniz. Ama burada kritik bir nokta var. Dinlenmek demek günlerce yatakta hareketsiz kalmak demek değil. Çünkü bu kasları daha da zayıflatır. O yüzden 1-2 gün sonra yavaş ve nazik esneme hareketleri ve hafif yürüyüşler yapmak iyileşme sürecini hızlandıracaktır. Diyelim ki evde denedikleriniz bir hafta içinde yeterli olmadı veya ağrınız gerçekten çok şiddetli. İşte o zaman bir uzmana görünme vakti gelmiş demektir. Doktorunuz durumunuza göre size ilaçlar, kaslarınızı güçlendirecek ve esnetecek bir fizik tedavi programı ya da daha hedefe yönelik tedaviler önerebilir. Cerrahi ise gerçekten en son çare. Sadece omurilikte ciddi bir bası gibi çok nadir ve ciddi durumlarda gündeme gelen bir seçenek. Tedaviyi konuştuk, güzel. Ama asıl mesele ne biliyor musunuz? Bu sorunu bir daha hiç yaşamamak, yani önlem almak. Peki, gelecekte bu dertten muzdarip olmamak için neler yapabiliriz? Gelin daha dirençli bir boyun için atabileceğimiz adımlara bakalım. Aslında buradaki anahtar kelime sağlıklı alışkanlıklar. Hem fiziksel hem de zihinsel alışkanlıklar. Otururken duruşumuza dikkat etmek, çalışma masamızı daha ergonomik hale getirmek, saat başı kalkıp biraz hareket etmek çok önemli. Ama bunun yanında düzenli egzersizle sırt ve boyun kaslarımızı güçlü tutmak ve tabii ki stresi yönetmeyi öğrenmek. İşte yoga, meditasyon gibi teknikler bu yüzden değerli. Uzun vadede en kalıcı korumayı bu bütünsel yaklaşım sağlıyor. Ve son olarak gelin kendimize şu soruyu soralım. Vücudunuz size ne anlatmaya çalışıyor? İster saatlerce eğdiğiniz başınızdan, ister sırtlandığınız stresten kaynaklansın, boynunuzdaki o ağrı aslında bir mesajdır. Belki de artık yavaşlamanız, kendinize biraz daha özen göstermeniz ya da taşıdığınız o görünmez yüklerden bazılarını bırakmanız gerektiğinin bir işaretidir. Dinlemekte fayda var.